Bu kartlardan birinin değeri farklıymış ve kutuya atılmıyormuş. Bunu bulacağız. Eksi 4 üzeri 3, eksi ve tek kuvvet. Dolayısıyla sonuç eksi çıkacak. 4'ü yan yana 3 kere yazıp çarpıyoruz. 4 kere 4 16, 16 kere 4 eksi 64. 64 üzeri 1 zaten 64. Eksi 2 üzeri 6. Bakın 6 çift olduğu için bu eksiği yutar. Yani iki tane pozitif sonucumuz var. Aslında cevabın şu an eksi 4 üzeri 3 yani A şıkkı olduğunu bulduk. Ama biz devam edelim. Siz de sınavlarda mutlaka devam edin. Bütün ihtimalleri inceleyin. Eksi 8'in karesi yine kare eksi yok edecek. 8'in karesi bu da 64. 2 üzeri 6 zaten 6 tane 2'nin yan yana çarpılması ve o da 64 ediyor. Farklı olan eksi 64 yani eksi 4 üzeri 3 A seçeneği. A ürünü ve B ürünü var. Başak A ürününe 120 lira, B ürününe 70 lira ödüyor. Pınar A ürününe 165 lira, B ürününü aldığını biliyoruz. Ne kadar aldığını ve ne kadar ödediğini şu an bilmiyoruz. A ve B ürünlerinin kilogram fiyatları doğal sayı. Aldıkları ürünlerin toplam kütleleri eşit ve kütleleri toplamı 30 kilogramdan az. O zaman her biri 15 kilogramdan az almalı. Çünkü Başak 15 alsa Pınar da 15 kilo alacak ve toplam 30 olacak. 30'dan az olması gerekiyor. Dolayısıyla her birinin aldığı ürünlerin toplam kütlesi 15'ten az olmalı. Mesela 14 olabilir. A ürününün kilogram fiyatı tam sayı olduğuna ve Başak'la Pınar 120 ile 165 lira ödediğine göre 120 ve 165'in böleni olmalı. Önce EBOB'larını bulalım. İkisi de 5'e bölünüyor. 5'e böldüm 120'yi 24, 165'i 5'e böldüm 33. İkisi de 3'e bölünür. 24'ü 3'e böldüm 8, 33'ü 3'e böldüm 11. Başka ortak bölen yok. Demek ki EBOB'ları 5 kere 3 15. EBOB'ları 15. 1 kilogram fiyatı 15 lira da olabilir. 15'in bölenleri de olabilir. Yani 15'in bölenleri nedir? 1, 3, 5 ve kendisi 15. Mesela 15 alsak 120'yi 15'e böldüğümde Başak 8 kilo almış. 165'i 15'e böldüğümde ise Pınar 11 kilogram almıştır. Şu an herhangi bir sıkıntı yok. 5 alsaydım bakın 120'yi 5'e bölersem 24 kilo. Bunu da bölersem 33 kilo. Yani sadece Pınar bile 30 kiloyu geçiyor. 30 kilogramdan az olma şartı sağlanmaz ki 3 ya da 1 alsam kilogram miktarı daha da artacak. Dolayısıyla demek ki A ürününün kilogram fiyatı 15 liraymış.
B ürünün kilogram fiyatı da 70'in böleni olmalı. 70, 7 çarpı 10, 10 da 2 çarpı 5. Buna göre 70'in bölenlerini yazalım. 1, 2, 5, 7, 2 kere 5'ten 10, 2 kere 7'den 14, 7 kere 5'ten 35 ve kendisi 70. Bunlar 70'in bölenleri. 70'ten başlayalım. Eğer B ürününün kilogram fiyatı 70 lira olsa Başak 1 kilo almış oluyor. 70 seçtiğimde Başak 1 kilo alacak. Başak'ın aldığı toplam kilogram 9 olacak bu durumda. O zaman Pınar da 9 kilo almak durumunda. Fakat Pınar 11 kilo almış bile. Dolayısıyla 70 sağlanmamış oldu. 35'e bakalım. Eğer 35 olsaydı Başak 70 lira ödemiş, 2 kilo alması gerekiyor bu durumda. Başak 2 kilo aldığında bakın 10 kilo aldı. Yine Pınar zaten A'dan 11 kilo almıştı. Yani toplam 10 kilo alması mümkün değil. Yine Pınar'da şartlar sağlanmıyor. O halde 35'te olmadı. 14'e bakalım. 14 lira olsaydı 70'i 14'e böldüm. 5 kilo Başak alıyor. 5 aldığında bakın toplam 13 kilogram aldı. Dolayısıyla bakın sağlanıyor. 2 kilogram da Pınar'ın alması lazım. Yani 2 kilogram da Pınar alacak. Şartlar sağlandı. Bu durumda Pınar B ürününden 2 kilogram alıyor ve kilogram fiyatı da 14 lira olduğuna göre 2 kere 14 28 lira ödemiştir. İşe kök 448 ile başlayalım. Bakalım kökten ne kadarını çıkarabiliriz. 2'ye böldüm 224, 2'ye böldüm 112, 56, 28. Zaten 28'in de 4 çarpı 7 olduğunu biliyoruz. O halde bakın burada 4, 4, 4, 4'ün küpü yani 64 var. Bunları çarptığımızda o halde kök 448, 64 kökten dışarı 8 diye çıkar. 8 kök 7 olarak yazılabilir. 8 kök 7 ile bu ifadeyi çarptığımızda doğal sayı olduğuna göre bu ifade kök 7 içermeli ki kök 7'den kurtarsın. Ama nasıl kök 7 içermeli? Mesela zaten iki basamaklı bir ifade. 7'nin yanında mesela 4 olabilir. Yani kök 28 olabilir ki 4 2 olarak çıksın. Kök 7'ler de birbirini götürsün. Çarpım doğal sayı olsun. Ancak bu ifadenin 7 ile 8 arasında olduğu söylenmiş. Kök 28 buna uyar mı? Yani 7 ile 8 arasında ise 7, kök 49 8 ise kök 64 demek. Bu aralıkta olması lazımken kök 28 bunlardan az. Dolayısıyla kök 28 olamaz. O zaman 9 çarpı 7'yi düşünebiliriz. Bu sefer de bu 3 kök 7 olacak. Yine çarpıldığında doğal sayı olacaktır. Bu da kök 63 yapar. Ve bakın şartları sağlar. Kök 63 uygun. Dolayısıyla kare 6 üçgen 3 oluyor. Kare 6 üçgen 3. Bunların toplamı sorulmuş. 6 ile 3'ü toplarsak sonuç 9.
Parkur uzunluklarının grafiği, eksik olan açıyı yazalım. 140, 120, 360, demek ki buraya 100 derece kalıyor. Uzunluklar açılarla orantılı. Dolayısıyla buraya 100K, buraya 120 ve buraya da 140K uzunluğunda diyebilirim. Bu orantıyı sadeleştirmek istemiyorum çünkü her 100 metreye göre tamamlama süresi verildiği için sadeleştirirsem kesirlerle uğraşmak zorunda kalacağım. İşim zorlaşacak. Kolay parkurun 100 metresini 2 dakikada tamamlıyormuş. O zaman 100K metreyi de, yani bunu K ile çarptık. Bunu da K ile çarpacağız. 2K dakikada tamamlar. Orta parkurda 100 metreyi 5 dakikada tamamlıyor. O zaman 1 metre için bunu 100'e bölüyorum. 120K metre istendiği için 120K ile çarpıyorum. Sıfırlar gitti. 5 kere 12 60. 10'a bölersek 6K dakikada tamamlar. Zor parkurda 100 metreyi 10 dakikada tamamlıyor. Yani onda biri. Zor parkur 140K metre. 10'a bölersek 14K dakikada tamamladığını pratik olarak buluruz. Toplam harcadığımız süre 2K, 6K ve 14K'nın toplamı 22K ve bu süre 594 dakikadan az. Bizden kolay parkur isteniyor. Kolay parkur 2K dakikada tamamlanıyordu. İki tarafı da 11'e bölersek sol tarafta 2K, 594'ü 11'e bölelim. 59'da 5 kere var 11, 55, 4 arttı, 44'te de 4 kere var, demek ki 54. Dolayısıyla kolay parkur 54 dakikadan az olmalı ve en fazla kaç olur dendiği için cevap 54'ten küçük en büyük doğal sayı 53. Birinci grupta 6 kadın 12 erkek. İkinci grupta ise 30 kişi var ama kadın mı erkek mi bilmiyoruz. Sonradan katılanlar var. Eşit sayıda kadın ve eşit sayıda erkek turist katılıyor. Kadınlar birinci gruba, erkekler ikinci gruba dahil oluyor. X kişi olsun. X tane kadın birinci gruba, X tane erkek de ikinci gruba katılıyor. Birinci gruptan rastgele seçilen bir kişinin kadın olma olasılığı 1 bölü 2'ymiş. Demek ki kadın ve erkek sayısı eşit ki 1 bölü 2 oluyor olasılık. Dolayısıyla erkek 12, burada 6 tane var. X de 6 olmalı ki 12'ye 12 eşitlensin. Demek ki X 6. Dolayısıyla buradaki X de 6. İkinci gruptan rastgele seçilen bir kişinin erkek olma olasılığı birinci gruptan rastgele seçilen bir kişinin kadın olma olasılığından, yani 1 bölü 2'den fazlaymış. İkinci gruptaki erkek sayısını Y olarak alalım. Çünkü şu 30'un içindeki kadın erkek dağılımını bilmiyoruz. Y bölü toplam 36 oldu. 36 büyükmüş 1 bölü 2'den.
Buradan y büyük 18 çıkar. İstenen neymiş? Bu kafileden rastgele seçilen bir kişinin kadın olma olasılığı en fazla kaçtır? Kadın olma olasılığının en fazla olması için erkeklerin en az olması lazım. Buradaki erkek sayısına dokunamıyorsak işte bu 30'un içindeki erkek sayısını en az yapmamız gerekiyor. Erkek sayısının da 18'den fazla olduğunu biliyoruz. En az kaç seçebiliriz? 19. Demek ki şu 30'un içinde 13 erkek varmış. Çünkü toplam 19 erkek var. 6'sı burada. 17'de kadın varmış. Artık her şey belli. Kadın olma olasılığını şimdi hesaplayalım. Toplam kaç kadın var? Bakın 17 tane burada var. 6, 6, 12 tane de burada var. Yani 29 tane kadın var. Peki kafilede toplam kaç kişi var? 24 burada var. 36 burada var. 60 kişi var. O halde istenilen olasılık 29 bölü 60. Bu bir kare, bir kenarı x, aynı kareden burada da var. Bir kenarı x ise burası da x, burası da x. Büyük şekilde bir kare, bir kenarı x artı y. Dolayısıyla burası da x artı y. Buranın x olduğunu bildiğimize göre şuraya x artı y eksi 2x, yani x'ten 2x'i çıkartırsak y eksi x kalır. Mavi bölgenin kısa kenarı y eksi x, uzun kenarı x artı y veya y artı x. Dolayısıyla alanı y artı x çarpı y eksi x ki bu iki kare farkın açılımıdır. Bu da y kare eksi x kare. 100 mavi, 140 kırmızı bilye var. Birinci grupta her bir pakette 5 mavi 5 kırmızı, ikinci grupta ise her bir pakette 2 mavi 4 kırmızı var. Birinci grupta x tane paket olsun. Her pakette 5 mavi olduğu için 5x tane mavi olur. İkinci grupta y tane paket olsun. Dolayısıyla her bir pakette 2 mavi olduğu için 2y tane mavi olur. Mavilerin sayısı 100. Şimdi aynı şeyi kırmızılar için yapalım. 5x tane kırmızı olacaktır birinci grupta çünkü kırmızı ve mavilerin sayısı eşit. Her bir pakette 4 tane ve y paketi olduğu için 4y tane de kırmızı olur ve kırmızıların toplamı da 140. Alttaki denklemden üstteki denklemi çıkarırsak 5x'ler gider. 4y'den 2y çıkartırsak 2y, 140'tan 100 çıkartırsak 40, y 20 bulunur. Y 20 ise şurada yerine koyalım. 40 oldu. O halde buraya 60 kaldı. 5x 60 ise x de 12. Paket sayıları arasındaki fark isteniyor. 20 eksi 12 8.
Şu açıya nokta diyelim. Bu üçgen buraya yapıştırıldığı için nokta burası olur. 90. Şunlar da çizgi oldu. Zaten özdeş paralel kenarlar oldukları için buralarda çizgi olacaktır. Şu uzunluk 15, burası da 15, burası da 15, burası da 15. Bu dikdörtgenin çevresi 46'ymış. 15, 15 daha 30. 46'dan 30'u çıkardık. 16, 2'ye bölersek kısa kenarı 8 olarak buluruz. Çizgi 90, bu açı nokta. KM şuraya yapıştırılacak şekilde, yani bu şekildeki gibi kesilip yapıştırıldığından 9 buraya geliyor. Tabii karşısı nokta. Burası çizgi. 9, 12, 15 üçgeni oluştu. Üçgenler arasındaki benzerlik istenmiş. Çizginin karşısı 8. Çizginin karşısı 12. Benzerlik oranı 8 bölü 12, 4 ile sadeleştirirsek 2 bölü 3. Doğrusal grafikler var. A bitkisine baktığımızda 6. ayda 60 santim boyu olduğunu görüyoruz. Başlangıçta 0'dı. 66'ya bölersek bir ayda 10 santim uzadığını görüyoruz. Bunun denklemini yazalım. Bunun denklemi y eşittir 10x'tir. Birinci ayda 10, ikinci ayda 10 çarpı 2, üçüncü ayda bu şekilde devam ediyor. Şimdi üçüncü ayda 10 çarpı 3 30 oluyor. Bakın A'nın grafiğinden B'nin başlangıcını buluyoruz. Demek ki B 30 santimlikken grafikte görünmeye başlıyor. Yani 30 santimlikken dikiliyor. O da 6 ayda 30'dan 210'a geliyor. 180 santimlik bir artış var. 186'ya bölersek bir ayda 30 santim uzadığını görüyoruz. Ancak başlangıçta 30'du zaten. X ile ayı simgeliyoruz. Her ay 30 uzadığı için 30x ekliyoruz. Birinci ayda 30 artı 30 60. İkinci ayda 30 artı 60 90 gibi. İki bitkinin de değişim grafiği, doğru grafikleri elimizde. İki bitkinin boyları arasındaki farkın 250 santim olmasını istiyoruz. O zaman büyük olan bu zaten 30x artı 30'dan 10x'i çıkartıyorum. 30x'ten 10x'i çıkardım. 20x artı 30. Bu farkın 250 santim olmasını istiyoruz. Buradan x'i bulduğumuzda kaçıncı ayda bu farkın oluşacağını buluyoruz. 20x eşittir 220, demek ki 11. ayda bu fark oluşuyor imiş. Peki 11. ayda B bitkisinin boyu ne olacak? 30 çarpı 11 330, 30 daha 360. Başlangıçta kaçtı? 30'du. Demek ki 360 30'a böldüğümde istediğimiz sonucu buluyorum. 12 katı olur.
AB ile AD eşit. İkizkenar taban açısı 60 derece. Burası da 60. Tepe açısı da 60 olur. Dolayısıyla bu bir eşkenar üçgen. Bu kenar da eşit. BCA açısı CAD açısından büyükmüş. BCA açısı burası, CAD açısı da burası. Yani buna ben alfa dersem şuna alfa artı beta diyorum. Çünkü daha büyük. Alfanın karşısındaki kenara K dersem alfa artı beta'nın karşısındaki kenar daha büyük olacağı için, çünkü açı daha büyük aynı üçgen içinde, buna K artı T dedim. Dolayısıyla eşkenarın bütün kenarları K artı T oldu. Şu açı 120 derece olduğu için ADC üçgenin en büyük kenarı 120'nin karşısındaki AC kenarı. K artı T'den daha büyük, yani K artı T artı P diyorum bu kenara ve artık tüm kenarlar önümde. BC AC'den büyüktür diyor. BC 60 artı alfanın karşısında, AC ise 60'ın karşısında. 60 artı alfanın karşısındaki BC daha büyük olacaktır. Demek ki A şıkkı doğru. AC AD'den büyüktür diyor. AC ve AD gördüğünüz gibi bu K artı T, bu K artı T artı P daha büyük. Doğru. DC küçüktür AD, DC K, AD K artı T. Bu da doğru. DC daha küçük. Cevabın D olduğu ortaya çıktı ama yine bakalım. BD bakın K artı T, DC ise K. BD daha büyük görmüş olduğunuz gibi. Halbuki burada daha küçük yazılmış. Demek ki cevap D.